Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda kız torunlarıma bandaja yaptım. Onların yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Benim torunlarım Galatasaraylı olduğu için böyle kırmızı sarı yaptım. Siz istediğiniz renkte yapıp kızlarınıza kullanabilirsiniz. Ee, ben şimdi iki tane ördüm arkadaşlar. Benim altı tane kız torunum var. Allah'a emanet. Hepsine öreceğim. Şöyle kırk beş santim uzunlukta örüyorum. Bu bandajları yapmak için arkadaşlar kırmızı sarı ipim var. iki numara bir yetmiş beş tığım var. Ee, şöyle benim taş boncuklarım var. Bunlardan üçerli kesip güllerin ortasına dikiyorum. Şimdi ben bunu da bitirdim. Bunun eklemesini göstereyim. Sonra başlamaya geçelim. Ben tığla ekledim arkadaşlar. Siz e, iğneyle de dikebilirsiniz. Yeterince ördükten sonra yeterince uzunlukta şöyle köşeden batıyorum. Sık iğneyle bunları birbirine tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi bunlar dursunlar. Başlamaya geçelim. Tekrar birini daha örelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. bir, iki, üçüncüye batıp bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Tığın başına doladım. Tekrar bir, iki, üçüncüden çıkıp bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üçüncüden çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arada iki trabzan yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, bir trabzan yaptım. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, üçüncüye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yaptım. Tekrar bir, iki, üç, bir trabzan yaptım. Bir zincir çekip bir trabzan daha yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvacık yaptık. Tekrar buradan tığın başına dolayıp iki zincir kaldı. Ona bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekip geri dönüyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan yapıp bir zincir çekip bir trabzan daha yaptım. Şimdi aynı yuvacıkların işlerine aynı işlemi yapıyoruz. Bir trabzan yaptım, bir zincir çektim, bir trabzan daha yaptım. Çok kolay örmesi var arkadaşlar. Çok çabuk bitiyor. Bu sıramı böyle tamamladım. Kenarında dönerken burada üç zincir bırakmıştık. Ona bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekip geri dönüyorum. üç zincir çektim, tığımın başına doladım. Yine burada iki trabzan yapmıştık arada bir zincir çekerek. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum.
Tekrar üç zincir çekip geri dönüyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Model böyle arkadaşlar. Bunu istediğiniz genişlikte, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu bırakıyorum. Bunun bitirme işleminde bunu da göstermiştim, ekleme işlemini. Bunu kırk beş santim ördükten sonra ister iğneyle ister tığla dikebilirsiniz birbirine. Ben şimdi çiçeğin yapılışını sizlerle paylaşayım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir halka oluşturuyorum. üç zincir çekip halkamın içine on tane trabzan yapıyorum. Bir trabzan yaptım. Trabzan yaptıktan sonra üç zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar bir trabzan daha yaptım. üç zincir çekip dibine batıyorum.
iki, dört, altı, sekiz tane olmuş. iki tane daha yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane pipirik olduktan sonra geçiş yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Biraz uzun kesiyorum. Dikme işlemini yapacağım. Bandajımı tam eklediğim yeri, birbirine eklediğim yeri ortaya getiriyorum. Şöyle başlıyorum. İkinci şuraya, üçüncü şöyle şuraya dik, dikiyorum. Trabzanların aralarından girerek hepsinden bir sıra dikiyorum. Çünkü çocuklar meraklı oluyor, çekerler, uzatırlar diye hepsini dikiyorum. Son dikmemi yaptıktan sonra ortasından çıkıyorum iğneyle. Bu boncuğumu dikiyorum. Dört kenarından bunu da tutturuyorum.
Sonra ipimi düğümlettirip kesiyorum. Evet arkadaşlar, ben buna şimdi iki tane daha çiçek yapıp böyle dikeceğim aynı şekilde. Öbür günleri de öreceğim. Daha ben altı, üç tane daha öreceğim. altı torunum var. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.